Ee, görev ile karşıya geçeceğiz. Ama göreve çok var daha. O yüzden orayı ele geçirelim. Buraya bir daha gelmeyelim. Nerede o yer? Hangi yer? Ha, küp yeri. Vallahi küp yeri sadece sol üstte gözükürken basılıyor. Onun dışında ben de bilmiyorum nasıl açıldığını. İyi ki küp yeri diye sonradan eklemişsin. Çünkü anlamamıştım ilkinde. O sonra cevap verdiğim için. Yok, gözükmesin, boş ver. Çok önemli değil. Dediğim gibi benim amacım sohbet zaten. Bana sen konuş, bana yeter. Bugün gördük yüz otuz kişi vardı da mesaj atan kişi sayısı iki idi yani. Ben öyle şeyleri sevmiyorum o yüzden. Sen geldiysen sen mesaj at, bana yeter. Bendeki sistem böyle çalışıyor arkadaşlar. Ben şu an mesaj atan adamla varım. O kadar. Yani o puan benim cebime giren bir şey değil. Mesaj gelmesini sağlar mı? Yeni insan görür de o da mesaj atar mesaj. Aman aman tuttu. İyi ki tuttu. Gözükmesin oğlum, derdim değil. Bana sen mesaj at yeter demiyor muyum? Kiminle konuşuyorum ben? O puan bize para mara bir şey sağlamıyor ya, sadece öne çıkarıyordur. Ayıcık var ama bana kaplancık lazım. Şurada sandık varmış. Geçerken alayım bari. Burası mağaranın arka çıkışı. Heh, güzel. Lan lan lan. Ben bunu su sandım. Neyse. Yine mi bastın? Karakterler niye jet gibi koşuyor? Karakterin jet gibi koşma sebebi benim oyunu hızlandırıyor olmam. Gereksiz gördüğüm sahnelerde oyunu hızlandırıyorum. Mesela yürümek gibi. Alsana oğlum. Doğru açıyla bakmak lazım. Heh, baktım. Abi nerede oturuyorsun? Yanıma mı geleceksin? Konum atayım. Hile mi bastın? Oyunda hile yaptım. Ben oyunlarda rahat gezmeyi seven birisiyim. Ee, o şırıngada hayvanları görmemi sağlıyor. üç tane kaplan lazım bana. Kırşehir'deyim şu an. Hayvanları duvarın arkasından görebiliyorsun o şırıngayla. Şöyle görebiliyorsun. Bak şimdi şu yaprağın üstüne geleyim. Bak görüyor musun?
Bak duvarın arkasından iyi kötü gözüküyor. Bak buradakileri de görüyorum. Z ile bakarsam işaret atıyor mu? Atmıyormuş. Sadece gördüklerini atıyormuş. Ben de Mersin. Mersin'in iyi bir arkadaşım var burada. Severim ona. Selam olsun. Tabi izlemiyor ama. Çok çok büyük bir yayıncı olduğumda o da görecektir illa ki. Hedef büyük. Kocaman yayıncı olacağım. Ben Svox. Nasıl yani ben Svox? Samet var bir Svox olarak. Bir şey fark ettim. Burada kule var. İnşallah olursun. <laughs> İnşallah. Ama şimdi şöyle düşün. Buradaki insanları düşün. Gelip mesaj atmazlarsa nasıl olurum? Yani bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi mesaj atmazsa nasıl olurum? Ben de senin gibi düşünüyorum. Aa, sen de mi yayıncısın? Yayıncı olma yolundaymışsın. Şimdi gördüm. Ha yaşasın, reklamımı yaparsın artık. Bu, ben bu kuleyi hatırladım. Tepesinde şey var, biblo var. Ben Svox isimli. Köpeği öldürdüm. O yüzden alarma geçtiler. Birisi bana bakıyormuş. Lan. Alarm verecekler ama vermeleri şu an işime geldiği için dokunmayacağım. Zırhları öldürmek kolay aslında arkadaşlar. Bu arada söylemiş olayım. Zırhlara molotof atın. Direkt yanmaya başlıyor. Oyun yayıncılığına yakında başlayacağım ben de. Call of Duty'den başlayarak. Seha abim seviyorsun, buradayım. Oo, Tahir yaşıyormuş. Lan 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 dur dur dur. Heh, tamam. Aha yanmadı lan. Lan yansana. Evet, böyle oynamayın. <laughs> Az çok ben de senin gibi düşünüyorum. Ben Call of Duty'den başlamak taraftarı değil de hikaye oyunlarından şeyim. İnşallah doğru insanlarla tanışırsın ve çevren vardır. Yoksa çok kötü. Bu zırhların zayıf noktası var bu arada. Böyle durduklarına bakmayın. Şuradan... Aa!
Alarmı çal dedi. Hangisi gidiyor ki alarma? Lan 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 canım yok. Can bassana. Heh sonunda. Ucuz zırhlı. Zırhlı olan yandı. Böylesi daha mantıklı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Call of Duty'de hikayeli çok az çok. Ee, Call of Duty serisini biliyorum ama o kadar şey yok. Aha bir videom yani Far Cry dördüncü. Far Cry dördüncü oyunu. <laughs> Far Cry dört bilmem kaçıncı bölüm şimdi yayına girdi. Parmak falan kütletmiyor mu? Kim? Nasıl yani, anlamadım.
You got the bullets.
We're not done yet.
Nothing to be afraid of.
Bir oyunda parmak kütletme var mıydı hatırlamaya çalıştım şu an.
Can you help out with the items on the bulletin board?
Bakayım burada bir şey var mı? Varmış. İçeriye girelim. İçeride hafıza kartı var. Onu alalım. Ha bu. Tamam. Bu da tamam. Elimizdekileri satalım. Görevimizi yapıp bir sonrakine geçelim. Haritayı keşfi. Karakter değiştirmek için. Şöyle düşün. Bu oyunda gerçekçilik var. Kütletmek değil de parmağını çıkmış parmağını düzeltmek var.
Our work isn't done.
Yüksekten düşerken şöyle bir şey daha var.
Taking care of the items listed on the bulletin board would really help us out.
İyileşmek için dediğin hareketleri yapıyor ama iyileşme şırıngası yokken yapıyor. Ben hile yaptığım için çok fazla iyileştirme şırıngam var. Direkt kolaya kaçıp şırınga basıyor bendeki karakter. Çıkmış parmağını düzeltiyor. Yüksekten falan düşerek hasar alırsan, patlamalardan hasar alırsan mesela ş- Oo. Bir dakika bir şeye bakacağım. Temizlediniz mi oğlum bölgeyi hemen ya?
Okay, we've trained for this.
Kaplan vardı burada ya. Neyse. İndiriyorum ben de o zaman. Neyi, bunu mu? Sana kalmış. Bak hayvanları da yakabilirsin. Yakınca hızlı ölüyorlar. Far Cry dörtte de öyle. beşi hatırlamıyorum. Ben oyunu hileli oynadığım için bazı hareketleri görmüyorsun. Mesela parmak kütletmek. Daha doğrusu çıkmış parmağı yerine takmak. Bak şırınga basıp geçiyor. Anladın mı canım düşünce? Şırınga olmadığı zaman dediğin hareketleri yapıyor.
beşte de aynı. Fakat iki molotofu ölüyorlar. Bazen Far Cry dörtte de iki molotof ölüyorlar. Kaplan mesela tek molotofla ölmüyor. Sait. Teşekkür ederim bol bol mesaj attığın için. Hoş geldin. Sevindim. Hiç olmazsa iyi kötü sohbet edebildik. Geyikler kaçıyor mu? Neyden kaçıyor diye bulmaya çalışıyorum. Kaplan lazım da üç tane. Geriye kalan son avcılık hayvanım. Ben onları satmıştım rahat bulunuyor diye. Şansıma dedim bulurum tekrar. Ne demiş? ikideki ile tabii ki de yer değiştiriyoruz. Rica ederim ne demek? Sen yarın gelme de arkandan neler diyorum aha. S M G kullanarak ayı öldür. Bir daha şırınga bastım. Ayının bir tanesi şu tarafta. Arkandan neler diyeceğim. Haritada belli... Bir dakika. Hayvanların belli bölgesi yok mu? Var ama bildiğin gibi tam o noktada doğmuyorlar. Etrafında gezmen gerekiyor. Mesela bu şırınga olmasaydı bunu arayacaktım. Kim bilir nerede? Anladın mı? Bende şırınga hilesi var. O yüzden rahatça görebiliyorum. Ama sen bu kısımda ya sesini duymak için ya da çeşitli şeylerle arayacaksın. Haritadaki o işaretin etrafında bir yerde doğuyor. Sonuncusunu ben şırınga varken bile görmüyorum şu anda. Aha bak şuradaymış. Bak bu koskocaman arazide arayacaktım. Mağaraya yakın yerdeymiş. Bir sonraki şarjörde ölecek diye zaten uzaktan taradım geçti. Ben dörtte dolanıyordum o bölgeyi. Tamam işte. Burada da böyle. Bende şırınga hilesi var. Tekrar söylüyorum. O yüzden dolanmıyorum. Kaplanlar bu taraftaymış. Koşarak o tarafa gidelim. doksan tane falan şırınga yaptım kendime ki kullanabileyim rahat rahat. Anladın mı demek istediğimi? Bu oyunda da aynı şekilde dolaşıyoruz. Eğlencesi dolaşmasında ama bazen sinir bozucu oluyor. Ben hızlı hızlı hikayeyi, görevleri bitireyim kafasında olduğum için çok da umursamıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Bak mesela buraya bir şey saldırmış.
Tavuk sesiymiş lan, ben dedim ne ses çıkıyor. Burası karakol değil. Haritada işaret yok. Ama görev bölgesi. İleride bir görevde buraya baskına geliyoruz diye hatırlıyorum. Çıkabileceğim bir yer var mı? Yok. Diğer tarafa tabana kuvvet. Şahsen ben daha önceden bu tarz oyunları, yani Far Cry üç olsun, dört olsun, altı olsun video çekeceğim diye çok fazla oynadım. O yüzden ezberledim ve aynı şeyleri yapmak sıktı artık. Ben de ne kadar kolay şekilde gidersem gidiyorum işte. Kaplan arıyorum mesela şu an. İnan bu oyunu bile bir sekiz on kere bitirmişimdir. Bak bitirmişimdir. Bu kadar olayı tekrar tekrar yaşamak. Bibloları falan toplamıyorum ama şey yönünden, ne denir ona? Ana görevler olsun, yan görevler olsun. Şu an yaptığım gibi kaç kere oynamışımdır. Ben aynı şeyi yapmaktan sıkılan birisiyim. Aha şurada kaplan buldum. Yan görev de biraz saçma ama. Hangisinin yan görevleri? Bunun mu? Mermisi var. Tapirmiş lan bu. Beşin. Allah'tan şu an beş oynamıyorum. Ya Far Cry serisi aman sekize basacaktım. O yüzden beşe karşı biraz şeyim ben. Hmm, mecburiyetten oynayacağım. <laughs> Seri eksik kalmasın. Bak çok kötü diyemem. Eyvallah. Onun da kendi güzellikleri var. Adam helikopterden sniper'la sıkıyor. <laughs> Helikopteri kullanırken mi sıkıyor? O oyunda kendi güzellikleri var. Ama Far Cry üçe bakıp dörde bakıp o oyunu değerlendirdiğin zaman cidden çok farklı bir yapıya geçmiş. Bu Crysis ee, bir de orman teması alıp iki de şehir temasına geçmek gibi bir şey değil ki.